Herkese Sokak Ne Diyor adlı programımızın üçüncü bölümünden merhaba arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi tekrardan sokağa iniyoruz. Bakalım sokak ne diyor?
Merhaba Los Santos halkı, ben Lütü Boz.
Hayır hayır sen değilsin.
Size zevk alarak yaptığım bir şey anlatmak istiyorum.
Ne kadarın var?
Gazetecilerin sorduğu üzere.
Bin. Tatlım gel seninle biraz gezelim araçta.
Birincisi, e, insanlar üzerinde ayin yapmayı çok severim.
<laughs>
İkinci olarak e, ortalığı karıştırmayı çok severim.
Peki.
Üçüncü olarak hemcinslerimin döküşlüğüyle dalga geçmeyi çok severim.
Hmm, ben bir milyon.
Bir bakın, bir bakın hiç kimse, hiçbir moda anlam, hiçbirinin moda anlayışı yok.
Okey.
Ondan sonra Kiko gibi ortada dolaşıyorlar. Ne bileyim. Bir de kadınlar biraz sinsi olur biliyor musunuz? O yüzden kesinlikle hemcinslerimi sevmiyorum. Çözümü çocuk yapmak.
Lütfen o çocuk nasıl yapılıyor?
Lütfen dikkatimi dağıtmayın.
Bu bir şey soracağım babacığım.
Önemli bir röportaj ortasındayım.
Bu ayol kelimesini
Lütfen Lütfen.
Evet.
üçlü usulü kullanıyorsun merak ettim bu.
Anlatır mısın nasıl yapılıyor?
Ne demek?
Ben sana burada biyoloji dersi vermek zorunda değilim.
Küfür falan etmiyorsun değil mi bize?
Şimdi şurada eee, şöyle bir ayrıntı
Aa, ricam oluyor lütfen. Kim?
Ha,
Ben anlatayım mı?
var.
samimi
Şöyle bir
Yok <laughs> eyvallah.
ben samimi değilmiş gibi davranıyordum da.
ayrıntı var beyefendi. Eee, ben şimdi hemcinslerimi sevmiyorum ama ben bir çocuk doğurdum.
Lütfen uğraşmayı seviyorum ya.
Bir kızım
Ayol ne demek?
Erkekle kadının birbirini
var.
Ayol ne demek?
Ve onu çok seviyorum.
tamamlıyor bu.
Eee, ben bu ön yargımı çocuğumla yıkabiliyorum. Evet. Mükemmel kızı yetiştiriyorum ve mükemmel erkeği.
Peki efendim.
Ayin nedir, neden yapılır? İnsanlara bazı şeyleri daha iyi anlatmak için yapılır.
Ne oldu ne oldu?
Mesela bu sabah yaptığım ufak bir ayin vardı.
Ben de.
Size bundan bahsetmek isterim.
Hain mi?
Ayin dostum, ayin. Sabah arkadaşlarımla birlikte motor sürüyorduk. Ee, ondan sonra bir tane adam, hatta o adam buralarda bir yerde, lütfen ona da söz hakkı verin. Ayin nasıl geçtiği hakkında. Ona ayin yaptım. Benim çok sevdiğim e, kurbiye adamımdan üzüm çaldı. Üzümlerini çaldı. Ondan sonra ben de bu adamı kaçırma suretiyle kiliseye götürdüm. Kiliseye götürdüm ve e, kurbiyi üzümlerin tanrısı olarak tanıtıp güzel bir ayine başladım.
Anlatsana.
Şöyle bir giriş yaptım. E, sen dedim, üzümlerin tanrısının üzümlerini çaldın, şimdi sıra senin üzümlerinde, onları keseceğiz. Garip bir ayindi. E, benim ayinlerde çalmayı sevdiğim bir şarkı var, Amino diye. Bilirsiniz onu. Hatta dinleteyim mi size? Ayinlerimin, ayinlerimin vazgeçilmez, vazgeçilmez şarkısı budur. Bu şarkıyla beraber e, bayağı bir uzun süre ayin yapmıştık ama sonunda tabii adam kaçtı, üzümlerini düşününce dayanamadı falan filan. Ayin, evet.
Hanımefendi fakir galiba. Baksana sırtında yırtıklar var.
Dostum, sen modadan anlamıyorsun. Bu benim tarzım. Bana tarzı olan bir tane daha kadın gösterir misin? Gösterir misin?
Kadın yok şu an.
Görüyorsunuz kameramanlar, yoklukta olan erkekler de böyle. Ortalık karıştır. Bir insanın e, kötü yüzünü gördüğünüz zaman onu daha iyi tanırsınız. Ben insanları çileden çıkarmayı seviyorum ki gerçek yüzlerini görebileyim. Eğer e, gerçek yüzlerini gördüğümde katlanabileceğim türden bir insansa onunla arkadaş oluyorum. Ben bu zamana kadar arkadaş olduğum herkesle mutlaka bir kavga etmişimdir. Çünkü o düşman hallerini görmem lazım. Diğer türlü sahte geliyorlar. Aynısını bana yaptıklarında çok hoşuma gidiyor. İnsanlar genelde onlarla uğraşıldığında bir kısım vardır kaçar, bir kısım vardır cevap verir. Kaçan kısım asla benim arkadaşım olamaz ama aynı şekilde cevap veren insanlar her zaman daha samimi gelir bana. Ha, kameramanlar şey böyle üç dört kilo fazla gösteriyor diyorlar. Fazla çıkmadım değil mi?
Yok yok, öyle bir şey.
Tamam, biraz filtre falan da ekleyin, tamam mı? Başkanlık adaylarında mutlaka bana oy verin. İleride böyle bir planım var.
Herkese merhaba. Ee, ismim Akif Kandemir. İki gün önce şu arkamızdaki evde yaşanmış olan hırsızlık haberine karşılık bu röportaj, e, bu haberi çekiyoruz. E, bu evde hırsız benmişim gibi gösterilmişti. Fakat e, kanıtlandı benim olmadığım. Ben masum bir insanken P D sağ olsunlar beni kelepçeleyerek karakola götürmüşlerdi. Haberlerimizde var zaten. E, evimde gece uyuyordum. E, bir anlatayım ilk önce şeyi. Gece evimde uyuyordum. E, kapım açık kalmış. Arkadaş da buraya gelmiş. Kapımı açık görünce hani demiş ne oluyor içeride, bir girip bakayım. E, girmiş içeri. Ben arka yerde yatıyor olaraktan e, bizim yerler alttan ısıtmalı, yerde yatmayı seviyorum. Bir de köpeğim var içeride. Onunla birlikte yerde yatıyoruz biz. E, yerde yatıyormuşum. O da hani ne olur ne olmaz deyip ambulansını arayacakmış zaten. O sırada bizim yan komşular sağ olsun biraz e, tereddütlü insanlar herhalde, pek sevmiyorum kendilerini de. Polisi aramışlar. Polis de gelmiş, e, içeri girmişler. Ben uyuyordum o sırada. Bize bir baskın düzenlemişler. Ben gözlerimi açtığımda bir tane polis beni ayağımdan dürtüyordu. Ayağa kalktım. Baktım köpeğim yerde yatıyor. Köpeğimi vurmuşlar. E, karakola gittiğimde köpeğimi sordum. Veteriner aldı filan dendi. Ben veterinerliğe gittim. E, fakat köpeğim ölmüş. Biraz geç müdahaleden dolayı. E, sonuç olarak hiçbir ceza almadım. Anlamak bir şekilde karakoldan çıktım ve hayatıma devam ediyorum. Tek zararım köpeğim öldü. E, bu kadar. Yani bir suçum yokken P D bana bu şekilde davrandı.